Sara Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanımcığım.
Kalıcı makyaj gerçekten kalıcı mı?
<laughs> Yarı kalıcı diyelim aslında.
Ha, yarı kalıcı.
Yarı kalıcı, evet.
Ne kadar süreyle kalıyor?
Kalıcılığı kişiye özel olmakla birlikte 1,5-3 sene arasında değişiyor. Tabii ki bu uygulanan alana göre de değişiyor.
Aha.
Mesela dudak renklendirme, dip liner uygulamaları 1,5-3 yıl arasında değişiyor. Özellikle en uzun kalıcılığa sahip olan işlem göz çalışmasıdır.
Evet.
Çünkü orada deri yenilenmez. O yüzden kirpik hattında uzun yıllar kalıcılık gösterir. Ama en az kalıcılığı olan uygulamalar diğer uygulamalara nazaran microblading uygulamasıdır. Çünkü deri yüzeyine yapılıyor.
Kaş mı oluyor microblading?
Derimiz evet yenilendiği için o yüzden onun da kalıcılığı 6 ayla 1,5 sene arasında değişiyor. Organik boyalar için geçerli.
Ay size bir şey soracağım. Tam da yeri çok önemli. Sizi de ilgilendiriyor bu. Böyle kaşa kalıcı makyaj yapıyorlar da sonra niye öyle bir garip renk oluyor?
Evet.
Mesela sararıyor, kızıllaşıyor, bir şey oluyor.
Laşıyor, mavi, yeşil.
Niye öyle oluyor?
Bu aslında çok detaylı bir konu. Seve seve özetlerim. Çok güzel bir soru. Şimdi kalıcı makyaj uygulamalarında birincisi organik ve mineral içerikli boya çok önemli. Bu ilk aşama. İkinci bir aşama derinin doğru katmanına yerleştirmek. Organik bir boyayla derinin yanlış katmanına boyayı yerleştirirseniz eğer yine renk değişir. Çünkü orada gereğinden fazla bir kanama olur ve kanla boya oksitlendiği için yıllar içerisinde renk değişir.
Hı hı.
Veyahut da derinin doğru katmanına çalışırsınız ama elinizde bulunan boya mineral içerikli bir boya değildir. Yine ömrü dolmaya veyahut da işlem solmaya başladığında renk değişir. O yüzden kalıcı makyaj uygulamalarında hem mineral içerikli boya hem de teknik bilgi çok önemlidir. Yani burada deri hakimiyeti olmalı, derinin doğru katmanına yerleştirilmeli.
Peki mesela biz kalıcı makyaj yaptırmak istediğimizde, yani kaşımızı yaptırmak istediğimizde neyi sorgulamamız lazım?
Evet.
Mineral boyayı mı? Yoksa yapan kişinin elinin iyi olması mı?
Öncelikle tabii ki öncelikle uzmanlık çok önemli, tecrübe çok değerli ve ikinci etapta hatta bence ikisi de eş değerde olması gerekiyor. Temiz içerikli, mineral içerikli bir boyayla çalışılması. Böyle olduğu takdirde şimdi 6 ay 1 yıl dediğimizde bazen kişi diyor ki ay süresi çok az. Aslında organik boyada kalıcılığı bu kadar olmalı. Çünkü deri yenilendikçe boya kendini atmalı, yenilenmeli ve bizim yüzümüz yer çekimiyle birlikte aşağıya indiğinde kaşlarımızı yeniden tasarladığımızda eski işleme bağlı kalmayarak yeni bir tasarımla kaşı şekillendirebilmek önemli.
Ha. Ha, o yüzden kaşlar yer çekimi etkisiyle cilt aşağı düşüyor, kaş da bozuluyor değil mi? 6 ay mı süresi var kalıcı kaşın?
Bu cilt tipine göre değişiyor.
Yani kalıcı kaş mı diyoruz, ne diyoruz?
Yağlı ciltlerde kalıcı uygulamalarda microblading, kaş kontür, pudralama tekniği, bunların aslında tek ismi kaş kontür olarak geçiyor.
Kalıcı uygulamaların.
Yeni isimlerle şu an işte kaş kontür, 3D microblading, kıl tekniği olarak isimlendiriliyor.
En iyi hangisi sizce?
Yani genel ismi kaş kontür.
Çünkü siz bu konuda gerçekten çok iyisiniz. Geçen sefer hatırlıyor musunuz Sara Hanım programa konuk olduğunda? Şimdi dudaklarını görüyorsunuz. Şu anda aslında dudaklarında bir tek parlatıcı var.
Bir parlatıcı var sadece.
Şimdi biraz sonra yine diyeceğim ki Sara Hanım bir silin de dudaklarınızın rengini görsün.
Silerim seve seve.
Görsünler. O kadar güzel yapmış ki. Bunu siz kendiniz mi yaptınız?
Biz kendi kendimize uygulayamıyoruz maalesef.
Heh.
Uzman tarafından uygulandı.
Ama yine sizin ekibinizden değil mi?
Evet, benim ekibimden uzman bir kişi uyguladı.
Şimdi göreceksiniz biraz sonra. Peki kaşı 6 ayda bir mutlaka yenilememiz gerekiyor.
6 aylık süre kişiye özeldir. Yağlı cilt yapısında deri yenilenmesi hızlı olduğu için o yüzden kalıcılık daha az oluyor 6 ay kadar. Ama kuru cilt yapısında 1,5 maksimum 2 yıl kadar düşünebiliriz. Uygulamalarda en iyisi aslında her zaman en doğal olanıdır.
Hı hı.
En doğal olanı da kesinlikle microblading'tir. O yüzden tel tel zarif çalışılmış bir microblading bence her kaşa hem doğal bir görünüm kazandırır hem de kişiyi daha fresh, daha güzel bir ifadeye kavuşturur.
Bir yandan da kaşınıza bakıyorum. Var şu anda kaşınızda değil mi?
Tabii.
Evet, böyle tel tel duruyor kaşlarınız.
Evet. Benim kaşımda hem kaş laminasyonu var, biraz daha yukarıya doğru sabitlenmiş, taranmış bir efekt oluşturuyor. Ama kaşımın içindeki boşluklarda microblading bulunuyor.
Kaş laminasyonu nedir?
Kaş laminasyonu keratin içerikli bir uygulama. Nasıl ki saçlarımızı beslemek ve disipline etmek için, düzleştirmek için kullanılıyor.
Jöle gibi yani. Mi?
Biraz evet, jöle günlük yaşantımızda bazen işte makyaj önü, kamera önünde veyahut da günlük yaşantımızda kaşları yukarıya doğru sabitliyoruz ya. Kaş laminasyon uygulaması bunun 1,5-2 ay kadar kalıcılığını sağlıyor. Ve keratin içerikli bir ürünle yapılıyor. Tabii ki kaş için formüle edilmiş daha hassas, daha natürel içerikli bir ürünle yapılıyor.
Yüzünü yıkadığın zaman çıkmıyor yani. Kaşların böyle sabit.
Çıkmıyor.
Aa, ne kadar güzel.
Taradığınızda 1,5-2 ay kalıyor. Ama bir kere tarayıp tabii ki sizin yön vermeniz gerekiyor ama kaşı disipline ediyor bu uygulama.
Müthiş. Peki diyelim ki kaşımızı yaptırdık. İyi de biri yapmadı.
Evet.
Kaşımızdan da memnun değiliz. Ne yapacağız?
Sildireceksiniz. Mutlaka.
Sildirme yöntemi.
Tabii.
Ne kadar sürede siliniyor?
O yüzden baştan yine dönüyoruz konunun başına.
İyi bir uzman.
Doğru uzman, iyi bir uzman, organik boya çok önemli.
Çok haklısınız.
Teknoloji gelişti, güzellik sektörü durmadan ileriye doğru yürüyor. O yüzden silme teknikleri de çok gelişti. Lazerle silme uygulamaları var, solüsyonla uygulamalar var. Ama burada da yine silme uygulamasının mağdurları da var. O yüzden silme uygulamalarında da gerçekten profesyonel bir klinik ve uzman bir hekim tarafından bu süreç yürütülmeli.
Onda nasıl bir mağduriyet yaşar ki kişi?
Cihazlarda orijinallik vardır. Kişinin cilt yapısına uygun doğru parametrelerde çalışmak gibi durumlar var.
Oo.
O yüzden burada kişi kaşlarını kaybedebilir silme esnasında. Solüsyonla silmelerde bir asit grubuyla temizlik olduğu için tabii organik asitlerden bahsediyoruz. Ama cilt yapısına uygun yine uzman kişi tarafından bu süreç yürütülmelidir.
Yani işin uzmanına işini teslim etmediğin zaman kaşında gözünde iyi olmuyor. Şimdi hemen size göstereceğim.
Dudağı siliyoruz.
Evet. Neden çünkü?
<laughs>
Bir lütfen, çok güzel.
Tabii ki seve seve.
Hiç kıyamıyorum şu anda silmenize. O kadar güzel duruyor ki.
Hiç problem değil.
Şimdi bakın. Kendi dudak rengi gerçekten çok iyi tasarlanmış.
Kendi dudağımın,
Üzerine sadece parlatıcı sürdünüz.
evet şu an ayna yok. Umarım
Harika sildiniz.
silebilmişimdir. Sildim. Tamamıyla çıkardım.
Bak, bir tane beyaz peçete veriyorum. Şimdi Şimdi şöyle bir dudağa sahip olabilmek için rujlu gibi duruyor değil mi?
Tamamıyla çıkmış.
Bak bir gösterebilir miyiz? Şu anda bir daha biz tutalım. Bak hiçbir şey yok, şahane. Kendi dudağınızın rengi gibi duruyor.
Şöyle. Evet. Çünkü burada da yine nasıl ki microblading uygulamasında orijinal kaş kıllarımızın rengini baz alarak doğal bir çalışma yapıyorsak, dudak renklendirmede de çok fazla tenimizin dışına taşmayan bir renkte dudağımızın iç kısmında bulunan orijinal renkle eşleştiğinde daha natürel görünüyor.
Peki bu rengi siz mi seçiyorsunuz, biz mi talep ediyoruz? Mesela ben geldim diyelim ki dudağıma renk yaptırmak istiyorum.
Evet. Bu noktada şöyle, uzmanla yaptırmak isteyen kişi bir işbirliği içerisinde olmalı.
Rengi siz mi belirliyorsunuz, ben mi belirliyorum?
Kişi sosyal medyada veyahut da search ederken uygulamaları güzel bir renk beğenebilir. Veyahut da ben ruj olarak bu rengi sıklıkla tercih ediyorum diyebilir. O renk gerçekten ten rengine yakışıyor mu?
Hı hı.
Kişi sıcak alt tonlu mu, soğuk alt tonlu mu? Bu kesinleştikten sonra renk tercih edilebilir ve kişiye yakışan, hiç pişman olmayacağı, 3 yıl boyunca kullandığı güzel bir renk çıkıyor ortaya.
Peki dudak renklendirme işlemi kaş gibi 6 aylık bir ömrü var mı?
1,5-3 yıl arasında değişiyor kalıcılığı.
Daha fazla, daha kalıcı.
Evet, evet.
Ne kadar güzel. Peki güneşten etkileniyor mu? Ya da mesela siz bunun üzerine başka bir renk sürebiliyor musunuz? Ya da mesela sadece ben dudaklarım kıpkırmızı olsun istiyorsam onu yapıyor musunuz?
Kıpkırmızı bir rengi açıkçası günlük yaşantıda kalıcı makyaj uygulaması olarak, dudak renklendirme olarak önermem.
Önermiyorsunuz.
Doğal tonlar her zaman sevilerek kullanılır.
Doğru, düşünsenize. Gece gündüz sabah akşam kıpkırmızı ruj. <laughs>
Ama mevsim faktörü şöyle, yaz mevsiminde kalıcı makyaj inanılmaz kurtarıcı.
Ha, tabii.
Denizde, havuzda, tatilde 7/24 bakımlı bir görünüme kavuşuyorsunuz. Ama yaz geldiğinde artık tatil programlarımızı oluşturduğumuz için o yüzden sonbahar, kış aylarında genelde artık herkes kalıcı makyaj uygulamalarını yaptırmaya yoğunlaşır, yaza hazırlık gibi. Ama yazında, kışında her mevsim yapılabilir. Yapılma açısından bir mevsim engeli yoktur. Sadece kişi bunu tatil programı doğrultusunda doğru zamanda oluşturmalı.
Peki kişinin hastalığının bir engeli var mı?
Kişinin şöyle alerjik bir yapıda olan kişi mutlaka bir pigment alerji testi yaptırmalı veyahut da daha önce vücudunda hiç kalıcı makyaj uygulaması deneyimlemeyen kişiler mutlaka bir pigment alerji testini öneririm. Kulak arkasından yapılıyor, 24 saat bekletiliyor pigmentasyon. Daha sonrasında herhangi bir alerjik reaksiyon yoksa gayet güzel yapılabilir.
Peki dudak büyüyor mu bu yapılan işlemle?
Bu en çok konuşmak istediğim bu konu. Dudak renklendirme uygulamasıyla dudak büyümez. Dudağımızın hatlarında bir kayıp varsa eğer, dudak renklendirmeyle o hatlar belirginleştiğinde dudak zaten mevcut halinden hem alttan hem üst hattan bir milim daha belirgin, dolgun görünüyor.
Ama büyümüyor dudak.
Ama büyümüyor. Bu sadece hatlarınız netleştiği için dudak gözünüze daha net, daha belirgin gelebilir. Nasıl ki kalemle hatları belirginleştiğimizde dudağımız daha dolgun görünür.
Tamam.
Ama ben kalemle çizdiğimde Dudağımı şuradan büyütüyorsam bunu kalıcı makyajda kesinlikle yapılmasını tavsiye etmem.
Neden? Neden?
Çünkü kalıcı makyaj uygulamaları deride ne dedik? 1,5-3 yıl kadar kalıcılık gösteriyor. Burada yani dudağın bu etli kısmında uygulama yapıldığında ve degrade bir çalışma yapıldığında soft, homojen bir görüntü oluşuyor.
Degrade, degradeden ne anlamalıyız bunda?
Yani pigmentasyonun doğru tonla ve doğru sistematik bir şekilde dudağın her yerinde eşit derinlikte dudağın çalışılmasından bahsediyorum.
Hı hı.
Deriye taşıldığında pigmentasyon deri altında belirli bir zaman sonra dağılım yapıyor. Ve bu dudak çizgisinde tabiri caizse çok özür dilerim salçalı makarna yemişiz gibi hatlarda bir dağılım olur. O yüzden dudak renklendirme uygulamasında orijinal kırmızı dudak hattının dışına taşılmaması kesinlikle tavsiye.
Aa. Ha, taşarsa da kötü bir görüntü oluyor.
Evet. Kaş uygulaması gibi Nur Hanım. Kaşın dışına taşılan uygulamalar nasıl çift kaş görünümü oluyor?
Tabii.
Kaş kıllarımızın olduğu yer daha belirgin, daha canlı ama pigmentasyonun yani boyanın olduğu yerler daha silik, daha rengi akmış bir görüntü oluşuyor. Doğru mu?
Evet.
Bu aynı
İşte az önce bahsettiğimiz hani o değişik renkler oluyor.
renkler.
Kızıl.
Bu aynısı dudak için de geçerli. Yani bütün kalıcı makyaj uygulamalarında, göz çalışmasında, kaş çalışmasında, dudak çalışmasında orijinal doğal hatlardan ayrılmamak çok önemli. Şimdi kişide şöyle bir soru oluşuyor. Ben kalıcı makyaj yaptırmışken neden hayalimdeki kaşı yaptıramıyorum? Neden dudağımın dışına taşarak kullanmıyorum? Bunu tercih etmek istiyorum ama bizim burada amacımız kalıcı makyaj diyoruz. Yarı kalıcı. Belirli bir süre sonra severek yaptırdığınız bir uygulama sizin için pişmanlığa dönüşmesin.
Tabii. Ama şu anda zaten mesela siz dudağınıza eğer başka bir renk sürmek isteseniz onu dışarıdan taşırıp sürebilirsiniz.
Her zaman için severek kullanın. Hı hı. Tabii ki.
Bunda da değil mi?
Tabii ki. Kalemle istersen birazcık dudağımı büyütebilirim ama içindeki renk
Bir dahaki geldiğinizde kalem de getirin gösterelim. <laughs> Çok güzel olmuş.
<laughs> seve seve.
Renk muhteşem. Onu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Çok doğal. Peki mesela bazı dudaklar var. Daha böyle siyah, daha kara oluyor.
Evet.
O alanları, şekilleri çok belli olmuyor.
Bu genetik faktörle de ilişkin bir durum oluyor.
Daha bordoya yakın olanlar oluyor böyle.
Evet. Evet.
Onları nasıl pigmentasyonunu yani rengini sağlıyorsunuz?
Burada yine teknik bir çalışma devreye giriyor. Şöyle ki hemen tercih edilen, istenilen renk değil de ilk etapta koyu alanların nötrleme çalışması yapılıyor. Nötrleme çalışmasından kastım bu tabii ki birazcık seanslarla ilerleyen bir süreç. 2, 3 veya 4 seans şeklinde ilerleniyor. Öncelikle ten rengi bir pigmentasyonla koyu alanlar kapatılıyor. Tene yakın bir renge ulaştırılıyor dudak. Daha sonrasında üzerine renk verildiğinde daha güzel bir ton ortaya çıkıyor.
Ha. Önce bir astar çekiliyor yani.
Evet, şimdi şöyle düşünün. Arkada alt yapıda bir mor renk, üzerine hangi rengi çalıştığınızda o renkte tam olarak gördüğümüz rengi yansıtmaz.
Tabii.
Çünkü pigmentasyon deri altına girip deri altındaki renkten yansımasını veriyor.
Yansıtmaz o.
Ruj gibi üste sürdüğümüz renkler değildir. Derinin altından yansıma yaptığı için o yüzden önce alanda bir nötrleme yapılmalı. Daha sonrasında istenilen renk ve tene yakışan bir renk çalışılabilir.
Çok güzel vallahi yani düşünsenize günün her saatinde kalktığınız zaman kaşlar tamam.
Bakımlı, hoş.
Bir de dip liner mı?
Dip liner, evet.
Dip liner yapıyorsunuz. Gözler daha böyle canlı canlı belirgin bakıyor.
Belirgin oluyor.
Hani rimel sürmeseniz de olur.
Evet.
Dudaklar da yapılı. <laughs> Her şey tamam.
<laughs> Yaşasın güzellik, yaşasın kalıcı makyaj.
Evet yani kişi kendini güzel hissediyor. Nasıl hissetti?
Evet.
Aynaya baktığın zaman kendini nasıl hissettiğinle alakalı bir durum bu.
Ben bir iş kadınıyım. Aynı zamanda da anneyim, ev hanımıyım. Şimdi işe gittiğimizde illaki hepimiz bir makyaj.
Kaç çocuğunuz var?
Bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
Çok teşekkür ederim. 3,5.
Ay ne tatlı maşallah.
Şimdi evin içerisinde hafta sonu o koşuşturmada kalıcı makyajım beni böyle aynanın önünden geçerken iyi hissettiriyor.
Tabii.
İyiyim, her daim bakımlıyım diyorum kendime.
Tabii yani kendinin gerçekten nasıl hissettiğin çok önemli. Peki dudak kuruluğu da bence çok önemli bir mesele.
Kesinlikle.
Bu uygulamada dudak kuruluğunu da ortadan kaldırabileceğiniz bir yönteminiz var mı?
Dudak renklendirme uygulamasıyla dudak kuruluğu ortadan kalkmaz. Hatta dudak kuruluğu olan kişiler, geçen yayınımızda da bir peeling önerisinde bulunmuştum hatta izleyicilerimize. Mutlaka öncelikle bu kuruluğu gidermek gerekiyor.
Hı hı.
Dudaklarımızı haftada 2 kere peeling yapılmasını tavsiye ederim. Dudağın gün içerisinde sık sık nemlendirilmesi gerekiyor. Daha sonra dudak renklendirme uygulaması yapılabilir. Nemli dudaklarda kalıcı makyaj uygulamaları da iyileşme sürecini çok rahat geçiriyor. Kuru dudaklarda maalesef kuruluk ve kabuklukla birlikte pigmentasyon da atıyor.
Hı hı.
O yüzden dudak kuruluğu olan kişiler öncelikle dudağını uygulamaya hazırlamalı. Haftada 2 kere peeling, gün içerisinde sık sık dudak balmlarıyla dudak nemlendirilmeli. Daha sonrasında o kuruluk minimalize edildikten sonra renklendirme yapılır ve yine gün içerisinde o nemlendirme devam etmeli.
Dudağı en çok ne kurutur?
Dudağı en çok aslında bu mat rujlar maalesef çok daha fazla o kuruluğa, dudağın üzerinde kalın bir bariyer oluşturup dudağın nefes almamasına sebebiyet veriyor ve dudak kuruyor.
Parlak olmayan mat rujlar.
Evet, o kalıcılığı uzun süre olan rujlar var. Bir sürüldüğünde 4 saat, 5 saat çıkmayan rujlar maalesef dudağı çok kurutuyor.
Evet, siz
Ve tabii ki en önemlisi unutmadan bol bol su içmek gerekiyor.
suda.
Vücudun susuz kalması da dudakların çatlamasına ve kurumasına sebep oluyor.
Siz estetik ve güzellik koçusunuz.
Evet.
İnsanlar size en çok ne açıdan, yani hangi soruyla danışıyorlar, ne soruyorlar?
<laughs> Şimdi biz işimizin yansımasıyız tabii ki. Bu anlamda güzellikle ilgili, yani kendimizin, en azından kendi adıma konuşayım, güzellikle ilgili bir iddiam yok. Sadece bir microblading uygulamasını yüzümde taşıyorsam bunu en doğal haliyle yapılmış birisi olarak doğru yol göstermeye çalışıyorum.
Yo, iddialı olun, çok güzel bir kadınsınız.
<laughs>
Vallahi şu ekrana yansıyandan 1000 kat daha güzel. Yani bu ekranlar bir garip gösteriyor zaten.
Çok teşekkür ederim. Dudak renklendirme uygulamasında yine <laughs> dudağın dışına taşılmamasını tavsiye ediyorum.
Çok güzel vallahi.
Göz çalışmalarında kesinlikle eyeliner değil dip liner tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ve tabii ki bütün bunları güzel gösteren sağlıklı bir cilt.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sara Yaman'a.
Ben teşekkür ederim.
Sosyal medyadan sorularınızı sorabilirsiniz. Efendim, operatör doktor Çağdaş Aslan geliyor. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı.
Hanımlar, sorularınızı hazırlayın. Hocam yine bizi bilgilendirmeye geliyor.